Runeterra'nın her yerinde Singed adıyla tanınan akla mantığa sığmaz vicdansız deli yaşamına sıradan bir Piltover'lı olarak başladı. Çocukluğunda da deha denilebilecek kadar zekiydi ve sınırsız bir merak duygusuna sahipti. Doğal hayatın prensipleri ve canlılar arasındaki etkileşimler onu büyülüyordu. Sonunda saygın Piltover Üniversitesi'nden burs aldı. Üstün zekasıyla ün yapması uzun sürmedi. Singed'in doğa bilimleri alanında yaptığı araştırmalar etkileyici, hatta çığır açıcıydı. Ama Hextech'in keşfinden bu yana Piltover'ın tüm dikkatinin bu büyü teknoloji karışımına ve onun sunduğu olanaklara yöneldiğine acı bir şekilde tanık oldu. Büyüyü dünyanın nasıl işlediğini anlayacak kapasitesi olmayanların ya da öğrenecek kadar umursamayanların yaslandığı bir dayanak olarak gördüğü için kendini dışlanmış hissediyordu. Üniversiteye yayılan yeni ve cahilce bir moda olduğunu düşündüğü Hextech'in ateşli bir karşıtı oldu. Singed bunun yerine simyanın kimya alanındaki potansiyelini araştırmaya başladı. Zekası sayesinde bu alana bağışlarda bulunmasını sağlasa da diğer akademisyenler çalışmalarını alayla karşıladı. Çok geçmeden araştırma fonu da tükendi ve üniversiteden de Piltover'dan da ayrılmak zorunda kaldı. Yeni bir yaşam kurmaktan başka seçeneği yoktu. Gidebileceği tek yer Zaun'du. Aşağı şehirde hem yaşam ucuzluğu hem de teknolojik yeniliklere olan talep büyüktü. Singed yavaş yavaş kurulmakta olan kimya teknolojisi sanayinde hemen kendine yer bulup becerilerini ve değişik projeye olan açlığını gitgide daha da ahlaksızlaşan müşterilerin emrine sundu. Etik açıdan son derece şaibeli olan deneyleri geniş bir alana yayılıyordu. Giriştiği pek çok işin yanı sıra insanları, hayvanları, hatta insan hayvan melezlerini teknolojiyle takviye ediyordu. Yeni alanının inanılmaz bir hızla gelişmesini sağladı ama bu gelişimin bedelini çoğunlukla kendi sağlığıyla ödedi. Canlı bir bedenin kimyasal ihtiyaçlarını en iyi bilen de kendisi olduğundan haftalar boyu uyanık kalıp çalışmasını sağlayan karışımlar hazırlıyordu. Bu karışımların etkisi geçtiğinde gücü kuvveti tükenmiş halde titreyerek yere yığılıyor ve günlerce uyuyordu. Singed saplantılı bir şekilde sürdürdüğü simya çalışmaları sayesinde müşterisiz ve hamisiz kalmıyordu. Sonunda Noxus'un harp ustaları bile müşteriler arasına katılmıştı. Noxus, Kuzey Shurima'ya sefer düzenleyebilmek için Piltover'a astronomik geçiş ücretleri ödüyordu. Hem Piltover hem Zaun, İmparatorluğun da Yüce General'in de iflasının eşiğinde olduğu ve daha ucuza mal olacak yeni fetih bölgeleri araştırdığı dedikodusuyla çalkalanıyordu.
Ama parasını aldığı sürece bu konular Singed'in umurunda bile olmazdı. Singed yıllar boyu Noxus için ara sıra ufak projeler üstünde çalıştıktan sonra Emastein adlı Noxuslu bir komutan onunla görüşmeye geldi. Kadın simyacıdan Ionia'daki bir türlü sona ermeyen açmazı kırmak için yardım istiyordu. Daha önce benzeri görülmemiş bir silaha ihtiyacı vardı. Bunun karşılığında Singed'i çok ama çok zengin edebilirdi. Singed tüm diğer endişelerini bir kenara bırakarak zekasının, bilgilerinin ve tecrübesinin tamamını bu yeni silahı oluşturmaya vakfetti. Çabalarının sonucunda dengesiz, aniden parlayan ve dehşet verici bir simya ateşi ortaya çıkardı. Bu ateş sonunda Ionia'da Noxus'un düşmanlarına karşı kullanıldığında kayaları bile çatlatacak kadar yüksek bir ısıyla yandı ve çevresindeki toprağın yoğun, zehirli metallerle öyle bir kirletti ki artık oralarda hemen hiçbir şey yetişmesi mümkün değildi. Öyle ki Emaistein'in müttefikleri bile korkuya ve tiksintiye kapılmıştı. Ama korkuları onu ve Singed'i savaş suçlusu ilan etmeye yetecek düzeyde değildi. Singed şimdilerde sermaye, malzeme ve hatta denek sıkıntısı çekmese de tüm bunlara rağmen yaşının ağırlığını hissetmeye başlıyor. Son çalışmaları hem çok daha biyoloji ağırlıklı hem de kapsam olarak dikkat çekecek kadar geniş. İnsanı, hayvanı ve makineyi birleştirmeye çalıştığı bir deney yüzünden laboratuvarı kısa süre önce yerle bir oldu. Neredeyse parçalanan yüzü de pis sargılarla bir arada duruyor. Üstelik kaçan deney Zaun sokaklarında cirit atıyor. Fakat Singed hedefinden şaşacak gibi değil. Canlıları yok etmekte zaten ustalaştı. Şimdi ilgisini onları korumaya, dönüştürmeye ve hatta yaşamın kaçınılmaz sonu olan ölümü kaçınılmaz olmaktan çıkarma ihtimaline çevirmiş durumda.
Bu biraz acıtacak.